Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ablacığım, 60 yaşından sonra gençlere örnek oldun, liseyi bitirdin. Bizler de seni bu doğum gününde unutmadık. Emniyet teşkilatı olarak daha nice nice sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllara Allah nasip eder inşallah. Gelemeyen polis arkadaşlarımız da selamları var. Hepsi sizin doğum gününüzü kutluyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Bunu
Çok duygulandırdınız beni.
da mutluluğunuz için, sizin için üflerseniz biz de seviniriz.
Çok teşekkür ediyorum. Sürpriz çok güzel oldu.
Evet.
Bütün emniyet teşkilatına, bütün polis teşkilatına, sizlere ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı yıllar inşallah.
Sağ ol,
Allah
Allah
sağ olun.
sizleri başımızdan eksik etmesin.
razı olsun.
Cümlesiniz. Sizler var oldukça bizler zaten var oluyor. Sizlerin duası bizim için yeterli zaten.
Sağ olun. Biz sizler varsınız diye burada güvende oturuyoruz.
Allah katında. He, bir de keserseniz bir parça.